Rusya-Ukrayna savaşı sonuçları ne olabilir? Ukrayna'da yaşanan savaş ile ilgili iki senaryomuz var. Birinci senaryomuzda Rusya yıpranıyor. İkinci senaryomuzda ise Rusya eğer savaşı kazanırsa ne olabilir? Mantıki delillerle ortaya koymaya çalışacağız. Rusya doğalgaz satışları ile kendini toparladı ve Suriye'de önemli yerleri rejim güçlerinin olduğu bölgelerde hakimiyet kurdu. Suriye'de kazançlı konumda ve Akdeniz'e kıyısı olan bölgelerde şu an için Rusya'nın hakimiyeti var. Yarın öbür gün oralarda tam bir yerleşim olduğunda Rus turistler de Türkiye yerine Suriye'deki Akdeniz kıyılarını tercih edebilir. Ukrayna'daki savaşın gidişatı Suriye'deki Rus varlığını ve dolayısıyla Suriye'nin geleceğini de etkileyecektir. Kırım'ın Rusya tarafından işgal edildiğinde herkes anlamalıydı ki devamında Ukrayna hedefte. Yine herkes biliyor ki Ukrayna alındığında bazı küçük Avrupa ülkeleri direkt olarak Rusya'nın hedefine girecek. Bu nedenle Avrupa tehlikenin farkında ve Rusya'nın Ukrayna'da enerjisini tüketmek istiyor. Dünya şu anda nükleer bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Yenilen taraf nükleeri kullanır. Karşılıklı nükleer kullanımını önümüzdeki yıllarda görebiliriz. Şu anda sahada gördüğümüz şudur. Avrupa şu an için güçlü silahları, uzun menzilli silahları Ukrayna'ya vermedi. Avrupa'nın silahları daha yeni ve daha etkili, dolayısıyla Ukrayna'ya sınırsız destek, Patriot gibi silahlar verdiğinde Rusya ciddi sıkıntıya girer ve bu da nükleer kullanma ihtimalini artırır. Bu savaş her türlü ince bir çizgi üstünde devam etmektedir. Bu nedenle hava desteği konusunda Avrupa ve NATO'nun çok hassas davrandığını görüyoruz. Öyle de davranması lazım. Rusya şehir savaşlarında çok kayıp verirse Ukrayna'yı almak için termonükleer bomba kullanabilir. Bunun karşılığı olarak A B D Suriye'de Rusya'nın üssü olan Şam'a nükleer atabilir. Savaşın yönünü değiştirmek isteyebilirler. Rusya savaşı kaybederse Suriye'de de kaybeder ve geri çekilir. Bizim açımızdan sonucun nasıl olmasını dilerim. Rusya'nın güç kaybetmesini dilerim. Çünkü Rusya hem Karadeniz'de hem de Akdeniz'de güçlenmesi bizim için sıkıntıdır. Rusya'nın dünya arenasından parçalanarak çıkması da dengeleri bozacaktır. Bunu da yeğlemiyoruz. Çünkü düşmanda bazen olması gerektiği için vardır. Ukrayna Savaşı'nın uzun süreceğini düşünüyorum. Burada oluşturduğumuz senaryolar öyle birkaç aylık süreçler değildir. Uzun bir zamanı kapsayacağını düşünüyorum. NATO ile birlikte hareket etmeliyiz çünkü bizim için Rusya daha tehlikeli bir düşmandır. Güçlendiği takdirde Karadeniz'de ve Akdeniz'de bizi sıkıştıracaktır. NATO karşısında Rusya'nın çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Rusya'nın bu savaşta çok kan kaybedeceğini, hatta parçalanmasının dahi mümkün olduğunu düşünüyorum. Termonükleer veya nükleer füzeler kullanılsa bile bu kısıtlı olacaktır diye düşünüyorum. Bu silahların kullanılmasının üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarabileceğini düşünmüyorum. Karşılıklı bir misilleme şeklinde olabileceğini düşünüyorum. Nükleer değil de daha çok termonükleer kullanılacakmış gibi bir his taşıyorum. Çünkü termonükleer bomba arkasında radyasyon bırakmıyor. Teknik detaylara içinde barındıran bir video yapmayı düşünüyorum. Yeni nesil savaşları daha iyi analiz edebileceğimiz teknik detaylara ihtiyaç var diye düşünüyorum. Lütfen bu videoyu paylaşın ve beğenirseniz sevinirim.